Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Dur, buraya niye gitti lan bu 2 dakikada? Şuraya at şunu. PUBG Mobile oynayacağız. Evet. <clears throat> Alalım şöyle. Yeni setimizle oynayacağız. Yeni set dediğim şu. Şey yapayım demek şu set arkadaşlar. Şu seti bahsediyorum. Bu set ama bu set kötü söylüyor artık. Yaz geldi de artık bizim karakter sıkılmıştır. Bizim karakter bir sigma, böyle sigma boy karakter yapacağız. <clears throat> Saç olmasın aga. Heh. Ne YouTube'e 2 dakika bakalım arkadaşlar. Şuna dur. Ne alaka? Bu ne oğlum? Aman ya. Şimdi güzel bir setimizi oluşturduk. Bir gelmişti tabletime. O yüzden dar değiştirdim nasıl desem. Ben şüpheleniyorum bunu Miran yapar mı diye ama bence Miran yapmaz. Ama ben eminim. Yaptıysan da yorumlara yaz lütfen. Babam, annem, herkes diyor. Kim yaptı diye yoruma yazsın diye video çek diyor. <clears throat> Ve sen de yorum atarsan beni çok mutlu edersin bir amayon. Bak arkadaşlar, şunu yenemeyiz. Ve şunu yenemeyiz. Ben de burada durayım. Penceresiz kaldım anne. Penceresiz. Botlara bak ya. Ahu. Bir tane kişi taçtır %100. Aramızdan. Ahu. Rüzgarda taç da. Ahu.
Yemeğe geleceğim mi Ali? Yemek yiyecek mi?
Yok, ben yedim.
Yedin mi sen?
Evet. Arkadaşlar misafirlikteyim. O yüzden öyle birisi bana bir şey derse cevap vermek zorundayım. Hep cevap veriyorum. Of, bunun fikri çok yakışmadı mı arkadaşlar ya? Oh. Çok güzel.
<clears throat> Penceresi oldum anne. Penceresi. Uf. Benim çantam var. Uf. Bu set çok yakıştı şöyle. Kaykayımla o çantamla mük mük. Mükemmel mükemmel. Çanta orada az önce. Geliyor mu lan birisi? Bak, neyse orada silah bulduk. Evet. Çok kasıyor nedense. Size kasıyor mudur bilmiyorum. Ben de acı. Gitti bu. Titan mı? Ne oluyor lan? Bak göte bak. Sıkmaya düşünüyorum. Kapışma izleyek bari. İsmi kim onun? Onu öldürürse bakalım. O güçlüye benziyor. O zaman gebertelim. Gitti bu. Kaç. Oğlum. Vurur muyuz, vuramaz mıyız? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bence vuramayız ya. Farkı tutar. Aha! Mola at oraya. Ah! Kaç! Kaç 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 kaç. Bu. O değildi bu arada arkadaşlar. O yüzden sensör mü vardır? Yok. O değil, o değil. Gitti. Bilmem ne boss'u. Sen boss musun ne? Sen boss musun ya? Allah Allah, sen büyüyünce boss mu olacaksın? Sen büyüyünce boss mu olacaksın sen? Gariban. Beyin var. Beyin var oğlum. Beyin beyin. Burada işaret geldi de yok bir şey. Baba hayvan gibi kasıyor. Hayvan dana gibi kasıyor ya.
Soda içen var mı? Soda isteyen var mı? Abartı.
Ah. Tosbik, Tosbik canım arkadaşım. <laughs> Dost dediğim adama çileğimi verdim. Bum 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 bum. Dost dediğim adama çileğimi verdim. Bum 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 bum. Dost dediğim adama çileğimi ver. Ben buraya geldim bakalım topu oynayacaklık. Zor olacak. Dışarıda agalarla mahalle maçı. En sevdiğim arkadaşıma bir bulurumu verdiğim. Ah! Dost dediğim. Kilimi çalma. Allah'ım siz burayı duymuş olabilirsiniz. Belki de duymuşsunuzdur. Orayı bir şekilde keserim. Duymazsınız siz. Eşek kafa. Minik göt. Ri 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 ri. Selamun aleyküm. Ah? Baba! Baba! O ben mi aldım Groza'yı? Ben bir şey alsam şaşırırdım. Arkadaşlar bıyığım, bıyığım, bıyık. Dost dediğim minnağıma çilek. Oo, sıkıntı olacak. Şimdi bu da geldi ya buraya. Yürü git lütfen, yürü git. Ben hile miyim? Aga. Kaç. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Nam yam yam. Yam yam. Havala gidiyorsun. Dost dediğim. Dost dediğim adama çileğimi verdim. Bum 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 bum. Sen git lan oraya göt.
Arkadaşlar işte biraz konsantre oldum. Ben de adam şey. Aa, da bir tane daha var. O da buraya geldi galiba. Üst katta. En üst katta işte. Burada bir yerdedir. Bir süreliğine bu adamı çok oyalanmayacağım, gideceğim ya. Nerede? Nerede lan? Nerede? Aha gördüm. Distrike diye bir tane kişiymiş. Ama benim lootum çok az olduğu için hedefimiz şurada arkadaşlar. Şuraya gitmek. Ya buraya geçin istiyorsanız. Ana kamera gitti. Üf. Üf, bu çok oluyor ya. Böyle kamera gidiyor, açılmıyor bir süreliğine. <clears throat> Neyse arkadaşlar, hiç sıkıntı değil. Bir tane soda versin bize bu adam, minik boy. O soda falan vermiyor. Okey, gidelim. Bir tane şey aldık uzaktan bom bam bam yapmak için. 4x'imiz var, hiç fena değil loot ama biz o güzel loot, yalamalık loot isteriz ta oraya yani. İnşallah gelmezler. Hadi bas lan gaza hadi. Kaç saniye kaldı ya? 5 saniyede buraya gelemezler kesin. 3, 2, 1, bas gaza. Dun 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 dun. Arkadaşlar. Mini sigma boy moy. Mini sigma boy. Mınık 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 mınık. Oyuna şimdi bugün başlarına ve emojiyi bilmez. Ya bilirler de yoktur ama. Bak adam vardır orada. Adam yoksa pi.
O adam da oraya gitmiş. O adam da oraya gelip oradan gidip oradan gidip. Ama vallahi da kimse yok. Şimdi sonunda süpürüp gideceğiz bir yerden. <laughs> Ver bana o loot'u, ver ver ver. İşte ver. Ver loot'u ver. Aa, sarılıda daha güzel şeyler çıkıyor. Ver. Uf. Şu loot'un güzelliğini kes. P90 Groza mı? Ne diyorsun sen? Susturucuyu da çıkar. Lan gitmiş. Tamam. Elime yatsak verir mi bize ondan yok. Son bir silah atacak. M4 mermisi mi vardı? Ne yapabiliriz? X petal at şu 2x aga. Tamam, bizim loot okey. Loot gibi lootumuz var arkadaşlar. Yani bir dakika. Heh. Buradan böyle doğru gideceğiz Titan serumuna basıp. Biraz daha ilerlersek tam şu yerde Titan serumunu basıyoruz. Bu Titan serumunu basalım. Çünkü bu Titan serumu daha iyi. Bak izle yazdım minik Sigma bu işte. Adam mı yok motor? Anne! Bir gelsene.
2 dakika kesiyorum. Sadece adını hiç görmediniz. Şu loot'ta 2 HS attım. 2 HS diyorum bak. O zaman gibi niye kayıt açmamışım bilmiyorum. Annemi çağırdım ne zaman gideceğiz filan filan ama şu an gelmedi. Gelsin bir. Aha! Bizimki yom yom gibi sıkıyorlar. Yom yom on dona gibi sıktılar. Nerede nerede? Ah! Ne? Kaç! Kaç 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 kaç. Arkadaşlar uçak sahibi midir? Ne uçak sahibinin benzer bir kişi var. Onu tanıyorum. O da gözüküyor. Aha helal. Ama Dina'yı vuramaz. İsa. Nerede o İsa yamyamı? Gel içeri, içeriye gel. Birisi buraya gelirse var ya. Birisi İsa. İsa buraya gel oğlum. İsa. İsa. Kaldır kendini. Kaldır mal. Kaldır dana mal.
Efendim Sinan.
Ne zaman gidiyoruz?
Yemek yiyoruz, gideceğiz.
Tamam.
Trafik açılması lazım.
Tamam.
Çünkü trafik tıkanık. Tıkanık.
Tamam.
Yolda mı olalım?
Evet. Daha iyi bu. Nerede bunlar arkadaşlar? Böyle fena kapışmalı bir şey olacak. Bum. Baba gördüm. Bu mudur yoksa? Bu değildir değil mi? Yok bu değildir İsa. İsa böyle sıkmaz. Bilirim ben aga. Neredesiniz oğlum ya? Al. Anladık orada evet. İntikam geliyor ama. Ekmek. Bu çakala bak orada duruyor. Minik oğlum minik. Oh, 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 bak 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 bak. Vur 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 arkadaşlar vur. Vur dona gibi vur. O gebermiyor. Geber lan artık. Geber. Aa. Hayırdır lan sana ya. De gebereyim bari. Şu anda öleyim benim dana. Al. Bu an demedik ama. Bu an.
Nereden gelecek bu? Oh! Oh! Arkadaşlar çok korkuyorum. Korkuyorum. Oh, vurdum. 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 Yatın aşağı lan. Hayırdır oğlum size? He? Siz kime sataşıyordunuz? Adam olun işte böyle adam. Siz beni arkadaşlarım öldürmeyecekti. 2 vs 1 tertemiz bir şey oldu. Oo, çok güzeldi vallahi da ya. Ben asericisiyim şu an. Ben öyle sayıyorum. Çünkü arkadaşını öldürdüm, asericisi yanında sericisiyi öldürdüm. Ama nasıl vurdum? Tek attım ya adama bir de. Ben önce sıktım. Hayvan dana gibi sıktım. Onu vurdum. Geldi vurdum. Diğeri geldi. Onu da vurdum. Diğerinde İsa'ydı onun ismi. Onun da kaldırması vardı. İşte. Onanı. Danalı. Dana gibiydi ona. Ulan hayvan gibi sıkıyor. Korkuyorum. Ben onu bir geberteyim. Bakacağım setine. O nasıl bir set? Değişik bir set arkadaşlar. Berat dur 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 dur. Berat'cığım bir setine bakayım mı sen? Dur ismine bakacağım. Dur dur tamam. Tamam bak bak vallahi vururum bak gidiyorum ya. Gittiği için vurdum. Bakır he. Şimdi de bunu giyelim. Bakalım giydiği setini. Şeyden almıştır bunu. Ödül yolu muydu? Neydi? Hatırlamıyorum çok. <clears throat> Galiba ödül yoluydu da. Oha! O kim öyle? Ben o adama yetişeceğim. Ben o adamı bulup ayakta beklet, sülalesini ayakta bekletmezsen adım Ali nerede? Burada pusacağım lan. Şaka lan, biz pusucu değiliz. Biz rüzgar gibi pusucu değiliz. Dın dın dın. Biz roşlarız. Dın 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 dın. Ali Çınar racon. Dın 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 dın.
Nerede gitti o? Nereden? Nereden? 2 numara ayakta lak lak yapıyorlar. Yılmaz seni kim ayakta lak lak yapıyor? Yamyam seyircisi olan. Oo. Onu ayakta bekletmeye gelmişler bunlar. Ya arkadaşım ayakta nasıl bekletirsiniz? Bilmem. Allah seni ağzına sıçayım anladım ben. Gel lan hayırdır? Ben sen gebereceğim. Bundan haberin var mı? Of gitti bu. Gidiyordu az kalsın. ES7 de arkadaşlar. Hiçbir şekilde gebermedi. Hile. Oo, bu adamın MG'si vardı ya. Ama arkadaşlar ben ilk önce bayılsaydım. Ve o adamı ayakta beklettim de. İşte. Olmadı. Nam nam nam. Yam yam yam. Video bitti. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.